açsam rüzgara. Ne hoş ey güzel tanrım, ne hoş mavilerde sefer etmek. Bir sahilden çözülüp gitmek düşünceler gibi başıboş. Açsam rüzgara yelkenimi, dolaşsam bende deniz deniz. Ve bir sabah vakti kimsesiz bir limanda bulsam kendimi. Bir limanda büyük ve beyaz. Mercan adalarda bir liman Beyaz bulutların ardından gelse altın ışıklı bir yaz Doldursa içimi orada baygın kokusu idelerin Bilmese tadını kederin bu her alemden uzakada Konsa rüya dolu köşkümün çiçekli dalına serçeler Renklerle çözülse geceler, nar bahçelerinde geçse gün Her gün aheste mavnaların görsem açıktan geçişini ve her akşam dizilişini ufukta mermer adaların. Ne hoş ey tanrım, ne hoş iller, göller, kıtalar aşmak. Ne hoş deniz deniz dolaşmak, düşünceler gibi başı boş. Versem kendimi bütün bütün bir yelkenli olup engine, kansam bir an güzelliğine. thank you